Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mıknatıs ve manyetik alan konusunun örneklerini çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. Bir çubuk mıknatıs şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu mıknatısın K noktalarını oluşturduğu manyetik alan hangi yöndedir? Ee, arkadaşlar N dışa doğru bir şey yapar. S de içe doğru yapar. Yani K ve L yazarsak ikisi de X eksi X yönüne doğru gider. Özdeş X, Y, Z mıknatısı şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu mıknatısın oluşturduğu manyetik alan çizgileri nasıldır? Şimdi arkadaşlar bu bu tarafa doğru. N S'ye doğru böyle bir alır. N'den S'ye doğru bir giden olur. Ee, N'den S'ye tekrardan buralarda bir giden oluşur. Ondan sonra S'den N'ye doğru şu şekilde bir itme oluşur. N'den S'ye doğru da bir gidiş olur ve buradan da dışa doğru bir gidiş olur. Şurada da şöyle oluşur. Bir sonraki örneğimize geçelim. X, Y, Z mıknatısı manyetik alan çizgi şekildeki gibidir. Buna göre bir, iki, üç, dört numaraları bir, iki, üç, dört hangileri olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yaparsak şu şekilde şöyle bir tab şey yaparım. Tablo yapalım. İkiye bölelim. İşlerine de yazalım. Şu şekilde. Şuraya da bir tane daha. Şöyle. Şimdi arkadaşlar birinci durum ve ikinci durum. Şimdi birinci durumda buraya N verirsek bu ittiği için N olur. Çektiği için S olur. Birbirini çekerse bu da N olur. Yani N, N, S e, boşluğa niye yazı yazdım? Orasında bir meçhuliyet. Boşluk niye? Yaptım orada yani. Şunları birleştirelim. Şunu da şunu sil. Şu şekilde tabloyu düzenledik ve bitirdik. N, S, N, N olur. Doğru mu? Doğru. N, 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 S, N. Yine yanlış yazdım. N, N, S, N. Burada da tam tersi olur arkadaşlar. Yani S ile başlarsanız öyle oluşur. N ile başlarsanız öyle oluşur.
Şekildeki çubuk mıknatısının K L M noktadan oluşturduğu manyetik alanlar şekildeki hangileri eksi x yönündedir? Şimdi N K doğru gitti. N'den geçenler, yani şu şekilde geçenler L'yi teğet geçti arkadaşlar. Yani biraz daha düzgün yazacak olursam şuradan çıktı, buradan geçti ve böyle oldu. Buradan geçti, N'nin üzerinden böyle oldu. Buradan bir teğet geçti arkadaşlar. Şu şekilde gitti ve teğet geçti. Yani e, eksi x yönünde olan sadece L'dir. Doğru mu çözdüm? Ha. Bir de eksi x yönünde olan N var. Bir de aşağı doğru. İki tane. altmış birinci örneğimize geldik. Mıknatıs aynı anda serbest bırakan hangi ok yönünde hareket eder? Serbest bıraktığımız zaman. Şimdi bunu buna doğru gitti. Bu da bunu çekti zaten yani. Şöyle yanlış yazdım şunu. Bu buna doğru gitti. Bunlar birbirini itti. N S'yi çekti ama bu ittiği için bu, bu tarafa doğru da gitti zaten. Ne oldu arkadaşlar? Ok yönünde hareket eden sadece Z. Tabi de X bu tarafa doğru gittiği için. Doğru mu yaptık? Aynen. Buradan böyle gider. Buradan da böyle gider. Yani şuradan şöyle gider. Aynen. Ne oldu? X ve Z oldu arkadaşlar. X, Y, X ve e, X, Y mıknatısları K L ipleriyle şekil birlik konumu dengedeyken K L iplerinde gerilme kuvveti T K T L'dir. Y mıknatısı şekildeki konumu getirirse T K T L için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar ee, bu soru biraz zor. O yüzden ben bu soruyu geçiyorum. Yani anlatması çok uzun sürecek. Özdeş X, Y, Z mıknatısları şekilli, şekillik konumdayken X, Y'yi çekiyor, Y, Z'yi itiyor. Buna göre mıknatısların bir, iki, üç, dört numaralı uçlarının kutup işaretleri arasında nasıl olabilir? bir, iki, üç, dört, bir ve iki. Şimdi arkadaşlar X, Y'yi çekmiş.
Bunlar da birbirini itmiş. Yani mesela siyahla yazalım. Buraya N yazarsak burası S olur, burası N olur, burası da N olur. İlkini yazalım. N, S, N, N. Şunu unutmuşum. X, S ile başlarsak S, N, S, S olur arkadaşlar. X, özdeş X, Y, Z mıknatıs şekilde konuma tutuluyor. Y mıknatısı serbest bırakın hareket etmediğine göre mıknatısın birbirine konuşulan kutup işaretleri nasıl olabilir? Şimdi Y mıknatısı serbest bırakıldığında hareket etmiyor. Yani buradan biri çekecek, buradan da biri birbirini. Buradan çekecek, burada da çekebilir. Buradan itebilir. Pardon, yanlış oldu. Şimdi birbirini bak. E, ne olursa burası S olur. Burası ne olur? Burası S olur. Burası ne olur? Ne oldu? bir ve iki N ve S oldu. Bunun tam tersini yaparsak şimdi ikisinin birbirini itme durumu. Bu bunu itti. Bu da itti. Ne oldu? Mesela S ve S olabilir. N ve N olabilir. S ve N olabilir arkadaşlar. dört tane durumumuz var. Kazanım testlerine geldik. Yatay düzlemde şekildeki gibi yerleştirilen özdeş K L M çubuk mıknatıslarından K ve M serbest bırakıldığında B iten yönde hareket ediyor, harekete geçiyor. Buna göre mıknatısların bir ve iki ve üç numaralı kutup işaretleri arasındaki aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Ee, şimdi arkadaşlar bu soru çok zor bir soru değil. Mesela N, burası S olur, burası N olur, burası S olur, burası ne olur? Birbirini itiyor falan diyor. Burası ne olur? S olur arkadaşlar. Yani cevabımız mesela şıklara baktığımız zaman e, N N S var mı? Mesela N N N N S S N S S S N N N S N N N S yoksa tam tersi var. S S N var. Burası S ile başlar. Burası ne olur? Burası S olur. Burası da S olur. S S S oldu burası. Ha. Ha tamam. Ne oldu? S oldu. Yani S S N oldu. Evet. Doğru çözdük. Özdeş çubuk mıknatıslar sürtünmesi yatay düzlemde şekilde gibi tutturulurken O noktasını bir pusula yerleştiriliyor. Buna göre pusula iğnesi açılırken hangisi gibi dengede kalır? Yerin manyetik etkisi önemsizdir.
Şimdi arkadaşlar bir soruya bir müsaade isteyeyim sizden. Şimdi bu kırmızılara S, buna da N dersek. Bu S, bu da N, bu S, bu da N oldu. Şimdi bunlar birbirini çekecek. Ne oldu? Bunlar birbirini itecek. Bunlar ne yapacak? Birbirini çekecek. Yani nasıl olur arkadaşlar? Buraya S gelir. Buraya da bunlar birbirini çekmesi için N gelir. Yani buraya S, buraya da N gelir. Bak bunlar birbirini çeksin diye, bunlar da birbirini çeksin diye. Yani bu bunu çeker, bu böyle gelir, bu bunu çeker. Böyle oluşur yani. Cevabımız Ceyhan değil tabii ki de. Nedir? Edirne arkadaşlar. Tam aradığımız şey. Buna biz S dedik, buna da N dedik. Bu şekilde yani. Biraz karmaşık gözüktü buradan ama umarım anlamışsınızdır. Sürtünmesi yatay düzlemde K L çubukları mıknatısı ile demir bileşekinin gibi tutulurken bile serbest bırakıldığında bir yönde gidiyor. Buna göre işlem dengesi tek başına yapılıp bile serbest bırakıldığında iki yönde harekete geçebilir. K mıknatısını birliğe yaklaştırırsak evet geçer mi? Geçer arkadaşlar. iki. L mıknatısının kutuplarını yer değiştirme. Değiştirme. L mıknatısını birliğden uzaklaştırma. Bu da olabilir arkadaşlar. Doğru mu yaptık? Evet, doğru yaptık. Cevap Denizli. Özdeş çubuk mıknatıslar şekil bir ve ikide bir, iki, üçte gösterilen noktalara sabitlenmiştir. Buna göre K L M noktaları arasında serbestçe dönebilen pusula iğnelerinden hangileri gösterilen konumlarda serbest bırakıldığında hareketsiz kalabilir? Tekrar okuyayım. Heh. Şimdi arkadaşlar bu bunu çeker. Bu bunu iter. Bu bunu ittiği için serbest kalamadı maalesef. Bu da ne yaptı? Bu birbirini itti. Ne oldu? Bu düz oldu. Bu gitti. Şekil bir gitti. K pusulası yer değiştirdiği için bu ikisini eledik. Şimdi arkadaşlar bu bunu çekti. Bunu itti. Bak. Şimdi bu nereye doğru gider arkadaşlar? Bu tarafa doğru bir gitti. Bu da böyle gitti, dengelendi. Bu bunu itti. Bu bunu da çekince bu böyle kaldı. Bu bunu itti. Bu bunu çekti. Dengede kaldı. Bu bunu itti. Bu bunu da çekti. Dengede kaldı. Doğru mu? Aynen öyle. Aynen öyle. Yani cevabımız L ve M oldu.
Özdeş K L çubuk mıknatısı S bir, S iki dik bir şekilde şekil birdeki gibi asılarak dengelenmiştir. Daha sonra L mıknatısı ters çevrilip boyu uzatılan S ikinin ipin ucuna şekil ikideki bağlanıyor. Buna göre S bir ve S iki iplerinden oluşan gerilme kuvvetleri nasıl değişir? Şimdi bu şekil bir, bu da şekil iki. S iki ipi uzatılmış. Gerilme kuvveti diyor arkadaşlar. Bu bunu çeker. Bu bunu ittiği için arkadaşlar S, S bir ipinin S bir ipindeki gerilme kuvveti değişmez. Küçük eledik. Fakat bunlar birbirini ittiği için S iki ipindeki gerilme kuvveti artar. Özdeş K L M mıknatıslarından K ve M tam orta noktalarından yatay sürtünmesi düzleme sabitlenip ortalarında şekil birdeki gibi olan L mıknatısı serbest bırakıldığında hareketsiz kalıyor. Buna göre hangi mıknatısı kutupları yer değiştirirse L mıknatısı hareket etmez. Şimdi buna N, buna S dersek. Bu ne oldu? N, S, N, S. Bu çekti, bu da çekti, dengede kaldı. K ve M'nin kutupları yer değiştirirse ne olur? Değişmez. K ve M var mı? Var. K ya da M. Şimdi bunu ters çevirirsek ne olur? Burası S, ne oldu? Bu bunu itti. Bu da bunu itti. Değişmedi bak. L olur. Yani L mıknatısının değişmesi olur. L olmayan şıkları eleyelim. Doğru mu gidiyoruz? Evet, doğru gidiyoruz. K mıknatısı, şimdi K ya da L kaldı, yalnız L kaldı. K'ya bakalım. Burası N, burası S olursa. Bu bunu itti. Bu bunu çekti arkadaşlar. Ne oldu? Bu tarafa kaydı. Yani bu da olmadı. Yalnız B. Yalnız L. Pardon. Bundan sonra ne varmış? Bir konu daha geliyor. Onu da anlatacağım. Şekildeki K çubuk noktası tam ortasından düşey olarak bölündüğünde X, Y parçaları daha sonra Y parçası olarak bölündüğünde Z, T parçaları oluşuyor. Buna göre bir, iki, üç kutupların işareti aşağıdaki hangisi gibi olabilir? Şimdi şöyle bir taslak olarak çözersek. Bura ne, burası S olursa, bura ne, burası S olursa. Ne oluyor? İki tane parça oluşuyor. Burası da S olabilir mi? Olabilir. Cevap kontrol edersek Bursa çıkıyor cevap. Doğru mu yaptık? N, S, N, S dersek Z ve T. Zaten burasının başı neymiş? N, S, N, S. Ne oldu? Buraya ayrıldı bunlar.
N N S. Doğru mudur? Doğrudur. Ha, cevap Bursa arkadaşlar. Tamam, yanlış çözdüm gibi geldi bir an bana. Sıkıntı yok. Özdeş altı mıknatıs şekildeki gibi konumda dengedeyken K L M iplerinin gerilme kuvvetleri T K, T L, T M'dir. Buna göre T K, T L, T M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bu soru zor geldiği için bu soruyu geçiyorum. Video buraya kadar da bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.